Yetişkinlikte ulaşacağınız boyunuza birkaç faktör katkıda bulunur. Genetik faktörler ergenlik sonrası boyunuzun %60 ila 80'ini, beslenme ve egzersiz gibi çevresel faktörler ise geriye kalan %20 ila 40'lık kısmı oluşturur. Birinci yaşınızdan ergenliğe kadar boyunuz her yıl yaklaşık 5 cm kadar uzar. Fakat ergenlik çağınıza geldiğinizde uzama hızınızda bir patlama olur ve yılda 15 santimetreye kadar bir hızla uzayabilirsiniz. Ancak yine de herkesin uzama hızı farklıdır. Kızlar için bu birden boy uzayışı genellikle ergenlik çağının başlarında başlar. Erkekler ise ergenlik dönemlerinin sonuna kadar boydaki bu ani artışı yaşamayabilirler ve çoğunlukla 20 olmakla birlikte 22 yaşını geçtikten sonra da genellikle uzamayı bırakırsınız. Şimdiki vereceğim tavsiyeler çoğunlukla 22 yaş altı hala boyu uzamaya devam eden kişiler içindir. Bu videodaki amacım sizin büyüme potansiyelinizi en üst düzeye çıkardığınızdan emin olmak ve sizi genetiğinizin izin verdiği en yüksek boy uzunluğuna ulaştırmak. Dediğim maddelerin hepsini hayatınıza dahil ederseniz kafanızda hiçbir soru işareti kalmadan ileride ulaşabileceğiniz en uzun boya ulaşırsınız. Ayrıca bunu 22 yaş sonrası için diyorum, boyunuzun kısalmasını engellemek ve duruşunuza ve kemik sağlığınıza gerekli özeni göstererek 200 santim daha uzun görünmek için siz yetişkinler de bu dediklerimi uygulamalısınız. 1 numara: Dengeli ve sağlıklı beslenin. Büyüme yıllarınız boyunca vücudunuzun ihtiyaç duyduğu tüm besinleri almanız çok önemlidir. Beslenmeniz olabildiğince taze meyve ve sebzeleri, proteinleri, süt ve süt ürünlerini içermelidir. Ayrıca size hiçbir faydası olmayacak şekerli, trans ve doymuş yağlı ürünlerden de uzak durmalısınız. Bunlar dışında yeterince kalsiyum ve D vitamini tüketmeye özen gösterin. Çünkü D vitamini kemik sağlığını destekler ve sağlıklı kemik gelişimi için gereklidir. En iyi D vitamini kaynakları arasında ton balığı, süt ve yumurta sarısı bulunur. Ki zaten az önce de bahsettiğim gibi beslenmenize proteinleri ve süt ürünlerini eklerseniz D vitaminini karşılamanızda bir sorun olmayacaktır. Fakat herhangi bir sebeple beslenmenizden yeterince D vitamini alamayacağınızı düşünüyorsanız bir doktordan tavsiye alarak D vitamini takviyesi almayı düşünebilirsiniz. 2 numara: Doğru ve yeterli miktarda uyuyun. Uzama yıllarınızda sürekli olarak gece uykusunu atlarsanız veya gece geç saatlerde uyursanız boyunuzun daha yavaş uzamasına sebep olursunuz. Bunun nedeni uyurken vücudunuzun büyüme hormonu salgılamasıdır. Vücudunuzun uykuda en verimli olduğu saatler gece 11 ve 3 arasıdır ve eğer bu zamanı sıklıkla atlarsanız büyüme hormonunun ve uykuda salgılanan diğer birçok hormonun üretimi azalır. Her gün 8 ila 10 saat arası uyuduğunuzdan ve uykunuzun gece 11 ila 3 saatler arasını kapsadığından emin olun. 3 numara: Aktif olun ve egzersiz yapın. Düzenli egzersiz kaslarınızı ve kemiklerinizi güçlendirir, sağlıklı kilonuzu korumanıza yardımcı olur ve büyüme hormonu üretiminizi arttırır. Ortaokul veya lise dönemindeki gençlerin günde en az yarım saat, üniversite çağındakilerin ise en az 45 dakika egzersiz yapması tavsiye edilir. Tercihinizi şınav veya mekik gibi güç geliştirme, yoga gibi esneklik veya ip atlama ve bisiklet sürme gibi aerobik egzersizlerin birisine kullanabilirsiniz.
4 numara. Duruşunuz doğru olsun, boynunuzun ve belinizin bükülmesine izin vermeyin. Eğik duruş gerçekte olduğunuzdan daha kısa görünmenize neden olur. Omurganız üç yerde kıvrılır ve bu yerler başlangıçta herkeste aynıdır. Ancak zamanla telefona uzun sürelere bakmak veya günlük aktivitelerinizi doğru formda yapmamak veya fazla kilolu olmak gibi nedenlerle bu kıvrımlar yeni duruşunuza uyum sağlamak için kayar. Bu genellikle boynunuzda ve sırtınızda ağrıya neden olur. Lise çağlarımda her ne kadar ben dik durduğumu sansam da fazla kilolu olduğum için benim de duruş bozukluğum vardı. Neyse ki zayıfladığımda düzeldi. Siz de duruş bozukluğunuz olduğunu düşünüyorsanız duruşunuzu zaman içinde iyileştirmek için tasarlanmış egzersizler yapabilirsiniz. Nereden başlayacağınızdan emin değilseniz YouTube'da veya Google'da duruş düzeltme aramasını yapabilirsiniz. Veya daha profesyonel bir yardım isterseniz bir doktora danışarak size uygun bir egzersiz rutini oluşturmasını rica edebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu faydalı bulduysanız videoya bir beğeni bırakabilir ve diğer videolarıma erişmek için kanalıma abone olabilirsiniz. Diğer videolarımda görüşmek üzere.